Ne kadar süredir böyle yürüyorsunuz?
Ben altı aydan beri böyleyim.
Ağrınız var.
Evet.
Güler Hanım'a hidrojel tedavisi yapıldı. Güler Hanım sağ dizine farklı bir yerde hidrojel yaptırmış, sol dizine de biz tedavi uyguladık. Güler Hanım, süreci bize anlatır mısınız? Hatta dizlerinize isim koymuşsunuz, Antep, Ankara.
Evet, Antep'te altı aydan beri böyleyim. Antep'te yaptırdım. Çok kötü, daha kötü ettiler beni. Buradan Ankara'ya geldim. Çok memnunum. Allah razı olsun hocamdan. Ağrılarımı dindirdi. Çok memnunum. Buradan başka da bir yere gitmem. Çok acı çektim ama Antep'teki yapamadılar. Buradan çok memnunum.
Peki sağ dizinize, dışarıda yaptırdığınız dizinize ağrılarınız olduğunu söylediniz.
Antep'te yaptırdığımda ağrılarım geçmedi. Çok ağrılarım vardı, geçmedi. Çünkü dizlerimin ismini birini Ankara koydum, bir tanesini Antep koydum. Antep'teki çok kötü geçmedi, Ankara'da geçti. Ankara'da bir şey kalmadı ama Antep çok kötü.
Ağrılarım var dedik, dediğinizde ne dediler size?
Ağrılarım var dedim, çek git dedi. Ben bir şey yapamam dedi. Benim yapabilecek bir şeyim yoktur dedi.
Kontrollere çağırmadı mı sizi?
Hayır hayır, kontrollere falan çağırmadı, çek git dedi, hiçbir şey yapamam dedi. Ondan sonra ben Ankara'ya geldim. Ankara'ya geldikten sonra burada hidrojenimi yaptırdım. Çok memnunum, Allah razı olsun hocamdan. Çok iyi ama Ankara'da çok memnunum.
Şimdi e, kontrole geldiniz. Aslında şu an kontrolde e, hidrojel yaptığınız diziniz gayet iyi, memnunsunuz.
Evet.
Diğer dize tedavi yapıyoruz aslında biz şu an.
Evet, onu da yapmaya, düzeltmeye çalışıyorlar.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür.